Merhaba, tek başıma Konya'ya gidiyorum. Çantamı sırtıma aldım ve Konya'ya gidiyorum. Saat 18.10'da hızlı trenim var. Saat şimdi 4.30'a yaklaşıyor. ODTÜ'den çıkmak için ring bekliyorum. Ani gelişti Konya'ya gitme sürenim. Dün aldım biletimi. Sırtımda da sadece bir sırt çantasıyla gidiyorum. Benim için heyecanlı bir deneyim. Ve ilk defa tek başıma gezeceğim. Hep tek başıma gezmeyi merak ediyordum. Bakalım nasıl olacak, çok heyecanlıyım. Selam. Yurda yerleştim. Yaklaşık 2 saat bir hızlı tren yolculuğum oldu. O çok güzel geçti. Ankara yani dümdüz bir yer. Ağaçlar falan da çok azdı. Yani yokuş desen yok. Dümdüz. Sonra buraya geldik. Önce burası Fahri Nisa Kız Öğrenci Yurdu. Bir sürü bloğu var. A bloğu var, B bloğu, C bloğu var. Ben ilk baş yanlışlıkla A bloğuna gitmişim. Tramvayda da 3 durak erken inmiştim o yüzden. Hemen yanına gittim, oradaki kadın dedi ki 3 durak sonra ineceksin dedi. Tekrar tramvaya bindim, sonra buraya geldim. Buraya gelme <laughs> sürenim de orada yurttaki işte kadın dedi ki sen dedi yanlış yere gelmişsin dedi. Böyle dedim ki ben dedim neden Konya'ya geldim. <laughs> Ama şimdi yurda gelince yorgunluğum azaldı. Yemek yiyeceğim, dinleneceğim, uyuyacağım. Yarın görüşmek üzere. Yarın yoğun bir program bizi bekliyor.
Gelecek istasyon Kule.
Günaydın. Sabah 6'da yola çıktım. 6.40'dan önce belediyenin oraya kadar gelebildik. Tramvay oraya kadar geliyormuş. Şimdi çok güzel bir yürüyüş yolundayım. Yavaş yavaş İnce Minare'ye doğru yürüyeceğim daha sonra. Sabah erken <sighs> olduğu için de şu an serin, güzel. Şimdi Alaaddin Tepesi'ndeyim ve kimseler yok. Bence normalde burası çok kalabalık olur. Sabah erken kalktığım için böyle. Ve her yere çok güzel gül dikmişler. Yani çiçek dikmişler, bazıları gül, değişik gül <laughs> çiçekler de var. Ve o kadar güzel ki güneş bile daha henüz doğmadı, saat 7. Burası da Alaaddin Keykubat Camisi. Şimdi oraya geldim.
İki tane cami denedim girmek için ama ikisi de kapalı, saat 8'de açılacakmış. Şimdi biraz kahvaltı molası vereceğim. Sonra camilere devam. Ben şimdi yine Alaaddin Tepesi'ne geldim. Kahvaltımı aldım. İki tane poğaça. Arkamda Alaaddin Camii'ni de arkama alarak kahvaltı edeceğim.
Şimdi sabahtan beri gezmek istedim. Çoğu yeri gezdim aslında. Sadece Alaaddin Camisi'nin içine giremedim. Onun içine gireceğim. Bir de İnce Minare'nin müzesine de gireceğim. Çünkü sabah erken gittiğim için girememiştim onların içine. Şimdi o tarafa doğru yürüyorum. Sonra da Kelebekler Vadisi'ne doğru gideceğim. Galiba yolumu uzatarak yürüyorum. Google haritaları anlayamıyorum. Konya ve Ankara bana zor geliyor nedense. O yüzden biraz içgüdülerime güvenerek. Doğru yoldaymışım zaten. Mekanıma geldim. Burayı çok sevdim. Çok sevdim.
Evet, şey
Müze kartımı okutarak şimdi İnce Minare'ye giriyorum. Çok heyecanlı.
Kelebeklere dokunmayınız. Gezi tek yönlüdür. Kelebeklere dokunmayınız. Gezi tek yönlüdür. Geri dönmeyiniz. Gezi tek yönlüdür. Geri dönmeyiniz.
Kelebek bahçesi çok çok güzeldi. Masallar diyarı gibiydi. Bir de dondurma aldım elime. Çıktım. Çok sıcaktı orası. Nemli bir ortam. Kelebekler nemli bir ortamda yetişiyor. Ama efsane güzeldi. İlk defa etli ekmek yedim ve bu kadar güzel bir şey olamaz. İlk dilimi yediğimde dedim ki ay lahmacun daha iyi. Sonra Allah'ım etli ekmek <laughs> çok güzel. Çok hoşuma gitti. Etli ekmeğe 10 üzerinden 10 veriyorum. Abartmamışsınız arkadaşlar. Teşekkür ederim önerdiğiniz için. Selam. Gez Dünyayı Gör Konya'ya turumuzun sonuna geldik. Sonunda Konya'ya geldiğim için çok mutluyum. Eğer Konya'ya gelmek istiyorsanız siz de mutlaka ertelemeden gelin derim. Çünkü Konya çok güzel ve bir günde de bitirebilecek bir teması var. Ben bir günden daha kısa sürdü hatta. Eğer şüpheniz varsa şüphelerinizi bırakın ve Konya'ya gelin.